Başkan.
Sayın Kuşoğlu buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlarım, dört yüz elli sıra sayılı Türk Petrol Kanunu tasarısının ikinci maddesi üzerine grubum adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, petrol deyince hepimizin aklına gelen ilk kelime önemli oluyor. Hepimiz için gerçekten önemli ama bu önemi somutlaştırmakta biz güçlük çekiyoruz. Realize etmekte de güçlük çekiyoruz. Ee, yoksa önemli olduğunu biliyoruz ama e, bunun ne kadar önemli, nasıl realize edileceği konusunda sıkıntılarımız var. Biz yüz sene önce, bundan yüz sene önce dünyada bilinen petrol yataklarının yüzde yetmişine sahip bir ülkeydik. yüz yıl önce. Osmanlı'nın son dönemlerinde dünyada bilinen petrol yataklarının yüzde yetmişi bizdeydi. Savaşı kaybettiğimizde e, hiç petrol yatağımız kalmamıştı. Savaşın sebebini biz e, ya da Osmanlı'nın çöküşünü etnik sebeplere, dini sebeplere bağladık. Bunlar da önemliydi ama asıl sebep petroldü. Çok önemliydi. Bu önemi görmedik biz. Petrolün özel sektörde veya kamuda olması da değildi konu. Petrolün önemini anlamakta o tarihlerde güçlük çektik. Halbuki o tarihlerde e, bana çok ilginç geldi, sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın eski bakanlarımızdan Sayın Hikmet Ulubay'ın derlediği bir e, çalışmadan e, okuyacağım müsaadenizle. Bakın bin dokuz yüz üç yılında İngiliz Dışişleri Bakanı Lord Lansdowne Mayıs bin dokuz yüz üçte Lordlar Kamarası'nda yaptığı bir konuşmada çok önemli bir politik görüşü şöyle dile getiriyor. Yıl bin dokuz yüz üç. Dikkatinizi çekiyorum. bin dokuz yüz üç. İngiltere hükümeti İran Körfezi'nde kendisinden başka hiçbir gücün denizde üs kurmasına veya berkitilmiş liman kurmasına müsaade edemez ve böyle bir olguyu kendi çıkarlarına yöneltilmiş menfur bir hareket sayar. Bu itibarla bu tür bir girişime ellerindeki tüm imkanları seferber ederek mani olacaktır diyor. bin dokuz yüz üçte bu sözleri söyleyebiliyorlar. Bu görüşü ortaya koyabiliyorlar. Bizde o tarihte katiyen böyle bir görüş e, tercih edilmemiş.
Yine İngiltere'nin Donanma Haber Alma İdaresi'nin genel müdürü bin dokuz yüz on altıda bakın şunu söylüyor. Hiçbir koşul altında İngiltere'nin kontrolü altında bulunan petrollü topraklar bir yabancı devletin veya yabancı ortaklığın eline geçmemelidir diyor. Biz o tarihlerde petrolün ne olduğunu bile bilmiyoruz. Bizim kitaplarımızda ya da bizim konularımız arasında petrol yok maalesef. İşte böyle olunca tabii olayı göremiyorsunuz, bilemiyorsunuz, başka şeylere takılıyorsunuz. Lüzumsuzluklar arasında birçok şeyi kaybetmiş oluyorsunuz. Bu daha sonra birçok Sayın Ulubay'ın derlemesinde birçok konu var. Daha sonra iki binlerde de benzeri şekillerde e, stratejiler geliştirildiğini görüyoruz. Sayın Bakan, siz e, tasarının genelliği üzerinde konuşurken şöyle bir söz söylediniz. Onu ben tutanaklardan çıkardım. Diyorsunuz ki madem ki milli kelimesini koymak veya koymamak anayasayla güvence altına alınmış ve fark etmiyorsa biz o zaman dedik ki bu milli kelimesini şu anda koyuyoruz. Yani iki bin yedi yılında veto gerekçesi olarak konulan bu maddenin bu sefer tam tersine milli kelimesi konularak da fark etmeyeceğini göstermiş olduk diyorsunuz. Şimdi milli kelimesi çok önemlidir. Milli kelimesinin olup olmamasından ziyade içeriğinin böyle olması, bu önemin kavranmış olması önemlidir. Ben tasarıda işin bu tarafının vurgulanmış olmasını, milli kelimesinin tasarının her maddesinin hücrelerine girmiş olmasını e, yeğlerim, savunurum. Sizin de bunu savunmanızı beklerim. Yani milli kelimesinin olup olmamasının hakikaten önemi olmaz o zaman. Bunu içselleştirememişsek, anlayamamışsak, petrolün ne kadar önemli olduğunu görememişsek o zaman hakikaten koyup koymamakta bir e, anlam yok. Ama bu mantıkla o zaman petrolün de anlamı yok demektir e, Sayın Bakanım. Bu sözünüzü gerçekten yadırgadım. Çünkü geçmiş yüzyılı petrol belirlemişti biliyorsunuz. Geçmiş yüzyıldaki haritaların çoğunu petrol belirlemişti. Anlaşılıyor ki yirmi birinci yüzyılı da petrol belirleyecek. Daha petrol uzun süre önemini koruyacak ve önümüzdeki yıllara damgasını vuracak.
Teşekkür ederim Sayın Kuşoğlu.